Altı sezon A T V'de yayınlandıktan sonra kaldırılan ve Blue T V ile anlaşma sağlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden yine kötü haber geldi. Yeni sezona hazırlanırken yayından kaldırılan dizi için Blue T V'de anlaşmadan çekildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başrolünü Oktay Kaynarca'nın oynadığı Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi altı sezon yayınladığı A T V'nin yönetimiyle sorun yaşayınca yayından kaldırıldı. Yapımcı şirket ile kanal arasındaki sözleşme krizinden sonra dizi hiçbir açıklama yapılmayan yayından kaldırılmıştı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, dizinin yeni yapımcısı B V B Yapım'ın sahibi Bahadır Özdener bir süre bekledikten sonra Blue T V ile anlaştı. Dizinin yayınlanmayan iki yüzüncü bölümünü yenilenmiş haliyle, Son Efsane adında sinema filmine dönüştüren Eşkıya ekibi ayrıca Şubat ayı için Yeraltı adında başrolünde Ozan Akbaba'nın olacağı dizi projesi için hazırlıklara başlamıştı. Bu gelişme üzerine A T V, B V B Yapım'a yüz altmış beş milyonluk dava açacağını duyurdu. Anlaşmazlıktan sonra Blue T V'de B V B Yapım'la yaptığı sözleşmeden çekildi. Blue T V, oluşan baskı nedeniyle Eşkıya ekibinin başka bir iş yapma önerisini bile şu aşamada kabul etmedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.